Hepinize selam arkadaşlar. Ben Toca:linda. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yılbaşı alışverişi yapıyoruz. Valla ben bir tane kar evi ayarladım. Ablamlarla gitmeyi düşünüyoruz. Sonra dedim ki belki evde de olabilir. Dedim ki belki kar yerinde gidebilirim. Çok kararsız kaldığım için dedim ki biz gidelim ve eşyaları da alalım. Güzelce olur. Geldik burayı çok güzel süslemiş. Biliyorsunuz zaten buradan bir sürü var. Böyle sokaklar. Yukarıya şöyle şey. Şuraya. Hı, tamam çıktım. Yukarıya şöyle şeylerden koymuşlar. Şuraya bir tane. Ay. Şuraya böyle bir tane. Düşeceğim ya buradan. Şuraya şöyle bir tane çorap koymuşlar. Gerçekten neyin üstünde durduğuma bakın. Ben buradan nasıl ineceğim? Gel gel gel. Hey. Oy. Neyse burada fotoğraf çekinme yeri var. Geçin bakayım. Kızım sen tacını almayı unuttun. Evet. Şunu yak, şunu da yak. Heh. Son fotoğraflarını çekelim tabii ben anne olarak. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Hadi gelin içeri girelim artık. Ay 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 ay. Kızım bismillah daha girmedik. Anne bu odadan benim odama alabilir miyiz? Senin odanda nerede yer var? Düşüneyim. Yok. Neyse bir yer bulurum. Neyse alırız. Burada böyle çoraplar. <gasps> Kapı girişi için. Buraya çıkabilir miyim? Tamam burada kaldım. Ee, yok yok şurada. Ah, yine öldüm. Ah, niye ben buraya tutundum şu anda hiç bilmiyorum. Ay. Şurada kapı şeyi var. Merhabalar Linda Hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çekim yasak mı yoksa? Yok yok. Buyurun istediğiniz gibi çekebilirsiniz. Burada iki tane ağaç var. Ben bu yeşil ağaçtan yeşil mi alsam mavi mi? Yılbaşı hangi renkler geçer yeşil. Merhabalar. Yine merhaba. Biz şu yeşil ağacı alabilir miyiz? Onu bize söylemiyorsunuz. Kime söylüyoruz? Bir dakika hemen geliyorum. Kanka bir problem var. Yok yok bunları almak istiyorlar. Evet buyurun. Biz bu ikisini alabilir miyiz? Evet bir dakika ben hemen bir şeyler getireyim.
Buyurunuz. Siz bu kalemlerden mi kullanıyorsunuz? Eskiden bunlardan vardı. Evet. Şey için kullanıyorum. Ha, su falan. Alayım bakayım hemen. B C kimlik numarası numaranız. Ee, sonra ne kadar tutacağım falan bir cephe bir de imza. Siz bunları yollayacaksınız değil mi? Evet yollayacağız çünkü şu anda bunların altında nasıl desem bunların kurulumu birazcık farklı. Normalde şöyle uçlarını açması lazım ama bunun böyle alta doğru durması için daha değişik bir şekilde açmak lazım. Tamam şöyle birazcık bandırayım. Tamam. Bir dakika, telefon numaram gözüktü mü? Hemen bakmam lazım. Telefon numaram gözükmüş. Hemen o kısımları hemen sileyim. Telefon numaramı. Tuma acaba bir gün boyunca telefon numaramı falan mı versem? Neyse. Ben de şunları toplayayım be. Bu arada arkadaşlar zaten yapmaya çalışıyorum. Çünkü buradan sonra bir tane daha video gelecek. Efsane bir video neyse. Aa şu üstte bakın. Bunlardan alabiliyor muyuz? Bunlardan bunlardan. Hı hı. Bunları da bize ekliyoruz. Bize bir tane poşet getirir misiniz? Tabii ki de. Arkadaşlar az önce çok kötü bir şey yaşandı. Ben video çektim sanıyordum. Ama çekmemişim. Neyse. Biz şöyle ledlerden aldık. Büyücüsünü de aldık. Buradan bir tane bundan aldık. Bundan alacak yoktu. Bir tane daha sepet isteyebilirsiniz. Tabii ki de. Ha, iyi ki hatırlattınız. Biz de sepetlere koymayı unutmuştuk. Ah. Koy bakayım şunu şuraya. Belki sen şunu tutsana. Ağır olan bence bana ver. Şöyle. Ay bir dakika. Bir dakika hepsi iç içe girdi bir dakika. Heh. Ya ağır olan ben niye aldım bu sefer? Ağır olan yine bana kaldı yani, ne yapayım? Çocuklar ne istiyordunuz? Bunun kısmından aldık ama neyse. Bunlardan alalım bir sürü, biz çok seviyoruz. Ay tokam niye? Burası neyse? Bunlar ne için? Biz partiler falan oluyor. Şöyle. Hmm, bir şeyler düşündüm. Ben de aklımca. Çıkabilir misiniz? Ay. Ay pardon. Ay çok iyi olur. Tamam hemen şurada.
Şimdi başka bir tane daha sepet almam lazım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hızlıca yapmaya çalışıyorum. Çünkü daha video çekimim var. Ee, sonra bu sadece toplar için olsun. Şöyle çekelim. Toplar lazım. Sadece. Çünkü kızım sen yirmi dokuz Ekim için yaptığını gösterdi. Niye böyle yapmadın? Bu arada o video yanlışlıkla silindi. Biliyorsunuz zaten topluluktan demiştim. Çok üzüldüm yani. Çok güzeldi. Size öyle diyebilirdim. Sabahın köründe uyandık. Aa, hepsinde yerimde olması. Yani ben bunu koyayım. Aferin aferin. Bu arada ağır olmadığı için ona verdim. Sepeti yoksa asla. Ay bu niye buraya düştü? Ay normalde ben hemen alayım. Zaten burada ıslanmıştı. Ay ben de. Kısmı ne var? Sen da babana ver. O tutsun. Artık burayı açabilir misiniz? Tabii ki de burada biraz zor. Şu kısmına kilitledim. Biz bu duvar şeylerinden istiyoruz. Tamam. Şu ışıklardan almayı düşünüyorum. Aa, niye hiçbir şeyde yer kalmıyor? Hanımefendi birazcık fazla oldu gibime geldi. Biz öyle birazcık fazla bir aileyiz de böyle konfetiler var. Ay bu niye patladı? Kızım gel şuraya. Allah Allah. Gelmiyor mu içine? Girmiyor. Biz onu da yazdık. Şu ışıklardan almak istiyorum. Çok hoşuma gidiyorlar. Alışverişimiz bu kadar mı? Alışverişim bakayım bakayım bakayım. Bu kadardı. Şimdi para kısmına geçelim hemen. Şu ağaçlarla bir şekilde sayayım. Bir dakika. Aa bu elime yapıştı. Hop şurada indireyim be. Elimde niye kaldı? İndir indir.
Hemen hepsine bak geleyim. Hepsinin, hepsinin toplamı, buranın toplamı yani bir dokuz bin beş yüz kırk sekiz T L var. Ağaçlar, ışıklar falan. Bakayım. Aa, biz çok önemli bir şey unuttuk. Efendim? Biz şu ağacı da istiyoruz. Alabilir miyiz? Alabiliyor muyuz? Bak çıkartayım hemen şöyle hop. <gasps> Anne bana baktı. Hı hı. Anne bana. Ama sen de istiyor musun? Ama mavi var mı? Maviler çok büyük işte. Senin odanda o kadar yer yok. Anne şu ışıktan bana al. Aldım işte o zaten senin için. <gasps> Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bu arada ben şunu fark ettim. bir, iki, üç, dört, beş birine hepimizin mavi yemesi. Aa kızım senin tişörtün de mavi. Evet anne. Biz onu da istiyoruz. O zaman hepsini bir sayayım son olarak. Bunların hepsi bir on sekiz bine gelir. on sekiz bin, on sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz T L. Hemen ben kredi kartını çıkartayım. Bu arada beyefendi bir şey söyleyebilir miyim? Tabii ki de şey, bu büyük şeylerle ne kadar yapıyor? Büyük şeylerle tam olarak bir yirmi dokuz, yirmi dokuz otuz bin falan. Ha tamam anladım. Ha. Teşekkürler. Bir şey değil. Şöyle ikincisini de ödeyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir çekimim var benim. Hızlı çekmem lazım. Neyse, bay bay.